Ahmet ne yapıyorsun Ahmet? Ahmet ittirmesene Ahmet. Ciddi olamazsının ikinci bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Şimdiki yapacağımız şey, Berkan şaka yaptım. Burada 6 tane balonumuz var. Bu balonların içerisinden geçmeye çalışacağım. Bakalım. Ağırlaştırılmışta da siz de göreceksiniz. Ahmet bakıyor. Bak. Düzgün çık. Düzgün çık. Woohoo! Oltusunu dolan. Bak bir şey söyleyeyim mi? Battal Gazi'nin torunu değilsem şerefsizim ha. Benim çok eskiden yapmış olduğum kurşundan, yani lavdan yapılmış bir Thor çekici var. Biliyorsunuz çok ağır. Şimdi onu yüksek bir yere bağladık. Burada da mekanizması var. Bunu kestiğim anda aşağıdaki Lamborghini artık olmayacak. Eğer üzerine düşerse bakıyorum. Hadi bakalım. Oo! Ne oldu lan? Oğlum şuna bak. Arkadaşlar şöyle göstereyim. Tamamen paramparça yaptı ha. Şuna bak. Şöyle göstereyim arkadaşlar. İçini darmaduman etti. Yani tam şu ortaya düşseydi var ya, daha güzel olurdu. Aa, aklıma bir şey geldi. Arabaya deneyelim mi şuna? Gelin anasını satayım. Bunu hatırlıyorsunuz, en son üzerime yıkılmıştı. Şimdi ben de onu burada paramparça edeceğim. Thor çekiciyle bakalım. Gel canım. Dayanamadı canım. Ve sırada benim en merak ettiğim Thor çekici acaba bu yapmış olduğumuz arabayı parçalayacak mı? İnşallah parçalar, çünkü o benim ayağım parçaladı. Ben de onu parçalayacağım. Burada telimizde kestiğim anda 3, 2, 1, 0. Kesemedim lan. 3, 2, 1, 0. Oo! Oo!
Oha! Oha! Oha!
Bu ne ooo?
Oha! Buradan girmiş, alttakini delmiş. Daha olsa onu da delecek. Biz bu arabayı kullanamayacağız mı artık? Neyse, ben de az kalsın ayağımı kullanamıyordum.
İntikam alındı.
Sıradakine geçiyoruz. Hepiniz Thor çekicinin ne kadar güçlü olduğunu gördünüz. Thor çekiciyle alakalı bir video gelsin mi? Tamamen o video formatı komple Thor çekiciyle olsun mu? Eşyaları parçaladığımız, böyle değerli şeyleri parçaladığımız bir video gelsin mi? Yorumlara yazmayı unutmayın. İyi seyirler. İzabel, seninle mezara ben.
Gecemi gündüz eder.
Sırada ya Ahmet ya yaptığı şeylere bakar mısın? Domino taşlarını dik dik koymuş. Sen nasıl bir adam? Sen nasıl bir arkadaşsın? Sen nasıl bir insansın? Bak. Olma. Arkadaşlar. Ya be ne bu be? Oo! Orası <laughs> burada dalga geçiyorlar. Be. Görüyorsunuz değil mi? Domino taşlarını getirmiş, bu şekilde dizmiş. Şunları bir düzeltelim ilk önce. Burada domino taşlarımız var. Yaklaşık 5000 tane domino taşı. Bu görmüş olduğunuz merdivenden üzerine atlayacağım. Bakalım yapabiliyor muyum? Be. Ya buradan çok korkunç görünüyor ya. Altımda 5000 tane domino taşı var. Bu domino taşlarının üzerine atladığımda domino taşları havaya zıplayacak. Ağırlaştırılmış olarak görecek. Geliyorum.
Hadi ver bir alkış, ver bir coşku.
Ver alkış çal.
Hadi lan.
Atla atla hadi. Getir beni gaza.
Oo hadi hadi.
Aa! Aa! Oh! Kaburga! Kaburgam gitti.
İyisin değil mi?
Sıradakine geçiyoruz. Tokat yarışı yapıyoruz. İlk pes eden kaybediyor. Hazır mıyız arkadaşlar?
Hiç hazır değilim.
Bak gülen de kaybediyor. Ha. Her ağız kaba sessiz olacak.
Ha, gülen de kaybediyor.
Tabii sessiz olacağız.
Hiç konuşmadan birbirimiz...
Başladı. <laughs> Ben kazandım.
Kime vurdu ya? Ağlayan tarafa vurdu.
Devamına geçiyoruz. Berkan çok yarışmak istedi benimle. Hadi bakalım.
Bunu gören Nimet de ben de dedi bu abimle dedi bu yarışı yapmak istiyorum. Berkan'ın tabi halini görmedi. Evet başla. Abiye tokata. Yine en çok korktuklarımdan bir tanesi kola Mentos. Arkadaşlar bundan aşırı derecede korkuyorum. Bunu da nasıl getirdiniz oğlum? Vura vura mı getirdiniz? Kolamızın içerisine Mentosları koyuyorum ve ağzını kapatıyorum. Tam şişmeye başladığında suratımı koyuyorum. Allah'ım. Allah'ım. Hani olmuyordu. Hani olmuyordu. Hani Mentos yanlıştı. Hani Mentos yanlıştı. Oha bu kadar hızlı olacağını <laughs> zannetmedim arkadaşlar. Ve şimdi de bir tane roket yapıyorum. <laughs> İzleyin şimdi. Olmadı lan. Az olsaydı olurdu ha. Şimdi Coca-Cola'yla deniyorum. Oğlum ya bana videonun öncesinde dediler ki yanlış Mentos aldık, hiçbir şekilde patlamayacak, korkma dediler. Şerefsizlik yaptım. Bana ananı avradını, bunu kim bırakacak? Bunu kim tutacak şimdi? Çok şişti. Kanka patlayacak. Allah'ım. Güzel bir like atan. <laughs> Bir dakika. Video çok güzel bir like bekliyorum. Çünkü şunu bıraktığımdan sonra suratıma patlayacak. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Her şey sizin için. Aa. Oo! Galiba sırada top savaşı var. Aa! Aa! Aa, yanıyor. Tamam. Tamam.
Aman oğlum.
Bağırır da ha. Tamam. Atın intikamı. Beyler ölüyor.
Oğlum. Sikeyim ne oluyor? Amına koyayım ben bunu. Hayır. Telefonum. Hayır.
Nasıl bir tecrübeydi?
Ölüyordum lan, nasıl tecrübesi? Açtım kaydı. Ha. Bir haftadır de bak şu an İstanbul'un en böyle en gözde yerlerinden bir tanesi. Ortadayız. Bütün insanların toplandığı yerdeyiz arkadaşlar. Devrim benden bir haftadır ekran kartı istiyor, tamam mı?
Evet, vermiyor.
Ben de dedim ki burada üstünü komple çıkart. Boxer'la beraber git orada heykel taklidi yap dedim. Bütün insanlar oraya bakıyor. Eğer bunu yaparsa bilgisayarımı veriyorum. Bak evdeki bilgisayarımı veriyorum. Benim sistemimi biliyorsunuz, 100.000 TL değerinde bir sistemim var. Monitörlerin, bilgisayarı, kasayı, her şeyi veriyorum devrime. Sözünü de veriyorum. Kendisi de bunu kabul etti. Bütün insanlar burada. Şu anda ben bile yani bu videonun ucunda olmayabilirim. O kadar utanıyorum şu an. Gerçekten yapacak mı?
Hocam ama bak siz de burada şu an şahitsiniz.
Tamam şahidim.
Vermezse story atarım. Bunun telefonu zaten sürekli benim elimde.
Tamam. Tamam oğlum. Tamam oğlum.
Oradan kendi Instagram'ından her yerden
Tamam arkadaşlar, ben de burada söz vereyim, yapamaz diye düşünüyorum da.
yaparım.
Bu korkusuz gibi yani, bu ciddi yapacak mı?
Yapacağım.
Bak dışarıya gel gösterelim, gel. Bakın şu an dışarıya çıktık. Sağ tarafımızda kafeterya var. Hemen sağ tarafa bir geç. Öyle değil ya, bir şey yapma. Sonra bakın bu tarafa bak, insanlar burada dolmuşlar bekliyor. Herkes buraya bakıyor. Şu an otobüsteki herkes bekliyor. Ve devrime heykel olması için söylediğimiz yer şurası. Gel abi. Bak arabaların mızır mızır geçtiği yer. Şu anda da yağmur yağıyor. Bunu yapması gerekiyor. Olayı şöyle kabul ediyoruz ama. Heykel gibi yaparsa yani oraya geçeceğim, pantolonu çıkartacağım, bu üstünü çıkartacağım, insanlar sana bakacak, heykel taklidi yapacak.
Nasıl yani?
Ben bilmem artık, devamı sende.
Tamam heykeli yapacağım da. Yani bunun belli bir süresi olur.
Ya ben bile utanıyorum Allah'ını seversen ya. Kamerayı gizli çek var da biz utan. Hadi git.
Ya gelmeyecek misiniz?
Yok biz niye geliyoruz oğlum, biz buradan çekeceğiz.
<laughs> Niye buradan çekiyorsun oğlum?
Oğlum utanıyor çünkü.
Hayır, gelmeniz lazım oraya.
Tamam sen git hadi. Devrim hadi oğlum bak bilgisayar var. Bak pes edebilirsin. Amına koyayım gidiyor bak vallahi bilgisayar gidecek ha, şaka değil.
Abi bende şöyle bir huy var. Yapacağım dediğim her şeyi yaptım.
Tamam git o zaman.
Hiçbir zaman çekinmedim.
İnsanlar sana bakacak ama bak rezil olacaksın. Kafeterya burada. Bak insanlar burada otobüs falan bekliyor. Vızır vızır arabalar geçiyor. Bak kardeşim buradan geçiyor. Oğlum gidiyor lan. Oğlum bilgisayar da gidiyor. O gidiyor, bilgisayar da gidiyor. Arkadaşlar bu arada kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Lan harbiden yapıyor oğlum, bak benim bilgisayarım çok pahalı. Gidiyor bilgisayar. Yapmıyorsan söyle. Abi bak az sonra şölen var burada.
Ne söyleyen kurban.
Arkadaş donunu çıkartacak, orada heykel gibi duracak.
İnşallah inşallah.
<laughs> Hadi lan.
İnşallah. Hadi gözünü sen dışarı bir görelim nasıl bir şeydir.
Hadi oğlum çıkarsana.
Çıkaracak mı? Bak çıkarmasa ben gider çıkarırım.
Vallahi çıkar. Vallahi. <laughs> Ha çıkartıyor lan. Bir de altındakini çıkartırsa orada.
Hepsini. Ha.
Oraya geçerse ben ona bilgisayar hediye ediyorum.
Peki bunun sonu nişanlısı, sevgilisi var mı onun?
Var.
Göt olur o zaman.
Vallahi göt olur, yapacak bir şey yok.
İbneye de vur. Belki az bir şey ibneye kaçar o.
Yanımıza adam toplayak lan. Vallahi abi bari bu kadar para vereceğiz, bilgisayar vereceğiz. Etrafımızda sağa solda adam toplayalım. Aa çıkarttı.
Helal ki lan.
Ananı avradım, çıkarttı.
O ne ki lan?
Ananı.
O sırrı o nerede ki alttaki bekle ortadakini.
Harbiden çıktı ya.
Ha çıkardılar. Tüh, terbiyesiz.
Vallahi çıkarttı, yazıklar olsun.
Yazıklar olsun.
Oğlum bilgisayar gitti bu arada ha. Şaka değil, harbiden geri zekalıymış. Zoom'u geri çek, zoom'u geri çek. Abi görüşürüz. Sen de ya gördün orada. Ahmet gitti lan bilgisayar.
Bak adam yaptı sonuçta.
He?
Adam yaptı sonuçta.
Allah belasını versin. Aha geliyor, gel. Tamam kapat kanka.
Gidiyoruz. Alıyorum o bilgisayarı. Arkadaşlar devamını göreceksiniz.
Dediğimiz gibi yapamadık. Sen oraya çıkıp heykel yapacaktın.
Ben ne yaptım? Ben böyle boşuna mı durdum heykel gibi?
Kayıtlarda izleyeceğiz.
Nasıl? Şimdi niye mırın gırın ediyorsun ki sen?
Hayır oğlum, izleyeceğiz, bakacağız yani. Yaptıysan şartlı. Videoyu kapatmayı unutmuşum ya.